Arkadaşlar hepinize selamlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere Yengeç burçları için Mart ayının bakımını yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınız neyse alın niyetlerinizi. Bir aylık süreçte aşkta, işte, sağlıkta neler var bir bakalım. Evet arkadaşlar, hiç aramaz dediğiniz bir insanın arayacağını görüyorum. Yani burada bir görüşmemezlik var, bir küslük var ya da gönül konulmuş. Bu karşı taraf da aslında üzgün. Siz de üzgünsünüz ama adım işaretleri gözüküyor. Evet, yüzleşme dönemi diyor bakın. Mart ayında yüzleşmeler olacak arkadaşlar. Bu aklınızdaki kişiyle de olabilir ya da küs olduğunuz başka kim varsa bu kişi de olabilir arkadaşlar. 7 rakamı çıkmış 7 gün içerisinde. Bakın arkadaşlar, yani bu haftanın sonunda, niyet aldığımız haftanın sonunda ilk hafta olabilir arkadaşlar. 7 rakamı çıktığı için. Pardon, aylık bakım bu çünkü. Bu haftanın sonunda diyoruz yine. İlk haftasında bir görüşme olacakmış. Bu görüşme işle alakalı, yani bir sonuç elde edeceksiniz. Bir anlaşma gibi düşünün arkadaşlar. Bir imza konuları var. Bu dönemde ilk haftasında yani bir anlaşma yapılacak ve bu size çok böyle kazanç sağlayacak ve önünüzü açacak arkadaşlar. İş anlamında çok güzel bir döneme girdiniz ve bu Mart ayının ilk haftasında sonuç alacaksınız canlarım. Evet, mesafeli yol çıkıyor. Bu mesafeli yoldan bir haber bekliyorsunuz. Yani buraya gitme isteğiniz var. Ya bir başvuru yapmışsınız ya da arkadaşlar mecburiyetten de gidebilirsiniz bu yola. Hani işle alakalı da olabilir. Bazılarınız işle alakalı ya da bazılarınız başvuru yapmış gibi, hani yurt dışı olabilir ya da burayla gitmeyle alakalı düşünceleriniz var. Bu da buraya yansımış olabilir ama önü çok açık. N harfinden birisi var. M harfi de çıkıyor ayrıyetten. Bu kişilerle de sürpriz görüşmeler yapacaksınız bu dönemde. Evet arkadaşlar, yani ama bu Mart ayının ilk haftasında çok sevineceksiniz. Özellikle haftanın sonuna doğru. Bunu çok net görüyorum. H harfi de çıkmış arkadaşlar. Bu isimlerle bu dönemde yüzleşmeler, görüşmeler olacak. Bakın N harfi, M harfi ve H harfi çıkıyor. İsim gördükçe söylerim arkadaşlar ama çok net belirmiş burada bu isimler ve kırgınlıklarla alakalı bu dönemde bu isimlerle görüşeceksiniz. Yani bu baş harfi de olabilir, ismin içerisindeki bir harf de olabilir bu dediklerim.
Gözyaşı yapıyorsunuz. Gerçekten çaresizim dediğiniz bir durum da var burada. Yani çaba gösteriyorsunuz, emek gösteriyorsunuz ama olmuyor. Bunu neyde yaşıyorsunuz canlarım? Hani burada bir sıkıntı var. Çaba gösterdiğiniz konuda karşılık alamıyor musunuz? Ama bu iletişimle alakalı ya çocuğunuzla ya da işte dediğim gibi değer verdiğiniz birisiyle çaba gösterdiğiniz halde sonuç alamıyorsunuz. Hepinize göre bu kişi değişecektir. Ama gözyaşı da var. Yani gözyaşı da dökülüyor. Çok şey içine atılıyor diyor bakın. Evet arkadaşlar, bazı şeylerde sizin değişmeniz gerek. Yani çok mücadele, emek bazen iyi olmayabilir. Karşınızdaki insan bunu görmez. Sizin iyi niyetinizi göremez. Ne zaman bir sorun yaşatırsanız ya da soğukluk verirseniz bu insan öyle sizi dikkate alır. Maalesef artık iletişimler böyle. Kaçan kovalanıyor ya da emek veren emeğinin karşılığını göremiyor. İletişimlerde maalesef böyle arkadaşlar. Evet, telefon işaretleri var. Telefonla alacağınız haberler var bu Mart ayında ama çok sürpriz gelişmeler var. Özellikle birkaç tane. Birisi özel anlamda, birisi iş anlamında. Maddiyatla alakalıysa arkadaşlar bir yerin satılması gözüküyor. Hani bu gibi beklentiniz varsa, bir yerin satılmasını istiyorsanız bu sonuçlanacak. Çok gecikmiş. Bazılarınızın bazı işleri çok gecikmiş. Ve miraslık konularda da ağırdan aldığınızı görüyorum. Yani burada bölünmesi gereken mallar var ya da bir şeyler pay edilmesi gerekiyor. Fakat bu konunun üzerine düşülmüyor gibi. Ama birisi ses çıkarsa diğeri çıkarmıyor gibi. Bu olaylar gündeme gelebilir ya da bu olaylar sizin içinizde, aklınızda, hani bunlar buraya yansıyor gibi. Ama arkadaşlar burada bana gösterilen durgunluk diyor. Yani artık bu konunun açılması gerek ya da hakkınız olan bir şeyin artık alınması gerek diyor. Hani bu zamana yayıldıkça bu daha da zorlaşabilirmiş. Evet canlarım, S harfi çıkıyor. S harfi de o dediklerime ekliyorum. Hani burada yüzleşme dönemi bu Mart ayı yengeç burçları için anlaşamadığınız kişilerle yüzleşme, küs olduğunuz kişilerle yüzleşme. S harfi var. N, M harfi dedik arkadaşlar. H harfi de çıkmıştı. Ya ismin başında ya ismin içinde bu harfler. Bu kişilerle kesinlikle yüzleşme olacak. Ama böyle içiniz ferahlayacak. Hani ben affetmem ama konuşmak istiyorum. İçimi dökmek istiyorum. Bu size sıkıntı olmuşsa, ara ara aklınıza geliyorsa burada rahatlayacaksınız.
Ama affedenleriniz de olacak. Dediğim gibi arkadaşlar, çaba, emek gördüğünüz her şeyde inanırsınız. Yani çaba göremiyorsanız zaten burada bir sıkıntı var. Siz yeniden böyle bir adım alsanız bile istemeyecek olabilirsiniz. Önceki gibi değilsiniz. Artık yani ne yapmak istediğinizi biliyorsunuz ya da sizi neler mutlu ediyor bunları görüyorsunuz. Evet, canınızdan birisine de bir siteminiz var. Bu aileden birisi ama. Kardeş olabilir, aile büyüğü olabilir ya da çocuklarınız da olabilir canlarım. Bir sitem var burada. Yani bir sitem. Düşündüğünüz olmamış olabilir. Bir hayal kırıklığı olabilir. Yani beklenti olmamış olabilir yakınlarınızla. Evet, bir hasta ziyareti yapacaksınız. Bu hasta şu an hastanede bile yatıyor olabilir ya da bu Mart ayının ilk haftasında böyle bir durum yaşanabilir arkadaşlar. İlk haftayı çok vurguluyor bakın. Ve yollar çok çıktı. İşle alakalı da yolculuk yapanlarınız bu dönemde çok olacak. Evet, terfi durumları diyor. Terfi yani arkadaşlar haber mi bekliyorsunuz? Bununla alakalı bir sonuç mu, bir kağıt mı? Olumlu bir gelişme yaşanacak. Ama böyle tertemiz. Tertemiz böyle bu ayın ilk haftası, ikinci haftası çok güzel şeyler olacak hayatınızda. Bir bakın bana yazın arkadaşlar. Ben de merak ettim ama özel anlamda özellikle belirsizlikler gidecek gibi. Daha net bir beraberlik içerisinde hissedebilirsiniz. Yeni tanışanlar ilerleyecek ama yeni hayatınıza birisi gelirse de bu insan gerçekten güçlü bir karakter olacak ve kariyer açısından da bu insan çok güçlü, maddi yönden de. Yani size sahip çıkabilir ya da işte konumunuz, şartınız neyse ortak yönleriniz olabilirmiş. Bu yeni tanışacağınız insanda. Kiminiz almış hayatını arkadaşlar, kimisi yeni alacak gibi ama size hissettirecek yani gücünü. Evet, maddi ve manevi yönden hissettirecek canlarım benim. Evet, evlilikler içerisinde burada bazı şeyleri idare ettiğinizi görüyorum. Hoşunuza gitmeyen şeyler olsa da daha çok siz yapıcısınız sanki. Hani siz idare ediyorsunuz. Her şeyi koşturuyorsunuz gibi. Eşiniz de yapıyor ama o biraz daha vurdum duymaz gibi ya da sizin üzerinize çok yük atmış gibi. Sorumluluklar çok fazla evliliklerin içerisinde. Beni dinleyenlerde. Evet, evliyseniz eşiniz böyle gözüktü. Ama bağınız kuvvetli, sevginiz kuvvetli. Ayrılık düşünenleriniz var ama arkadaşlar bu ayrılığı isteseniz de çekişmeli diyor. Ya da mahkemelik durumlarınız varsa ayrılık konularında bu biraz çekişmeli. Öte türlü de zor olur diyor. Yani bu insan sizi bırakmak istemezmiş arkadaşlar ama sizle de inatlaşırmış. Böyle göründü.
Temiz duygular diyor bakın. İki kişi arasında kalanlarınız var. Seçim yapma, seçenekler diyor. Yani iki kişi arasında kaldıysanız burada bir karar verebilirsiniz. Birisinin yanlışını göreceksiniz. Çünkü diğerine yöneleceksiniz. Yani iki kişi arasında kalanlar için bir insanın bir yanlışını görüp diğerine yönelme gibi durumlar olacak. Evet. Para konusunda bir para işinizi halledeceksiniz. Bir de kredi çekmek isteyenleriniz var sanki, bu krediyi de çekebilirsiniz. Eğer ki bir sıkıntıyla, bir engelle karşılaşırsanız da birisinin desteğiyle bu durumu halledebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bir mal var sanki burada da toplu bir şekilde halletmeye çalışanlarınız olacak. Niyetiniz almaksa bir para denkleştireceksiniz ama bir yeri aldıysanız, taksitlendirme yaptıysanız bunu toplu bir şekilde ödemek isteyeceksiniz. Yani daha uyguna getirmek için ya da bilmiyorum arkadaşlar. Burada olan bir şeyi, bir para mevzusunu çözmek diyor bakın. Toplu bir şekilde ödemek gibi bir düşünce var bir konuyla alakalı. Evet, kalabalık bir ortamda bulunacaksınız. Bu ev içi kalabalığı sanki böyle bir özel bir gün olabilir, bir şeyin kutlaması olabilir. Bununla alakalı toplanmalar, isteme olayı, söz olayı gibi de durumlar bu Mart ayında yaşanabilir arkadaşlar. Bekleme enerjisi çok, aklınızdaki kişi kırmış sizi. Ama bir taraftan siz, bir taraftan o kişi aslında sizinle olmak istiyor. Bekliyorsunuz birbirinizi. Ego savaşları da çok yaptığınızı görüyorum canlarım. Birbirinizi stokluyorsunuz. Yani o da sizi gözlemliyor. Siz de onu bir şekilde gözlemliyorsunuz. Kesinlikle böyle göründü. Evet canlarım benim. Bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Teşekkür butonuna basarak da, yani süper teşekkür butonuna basarak da bana destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.